Canciğer Cevher Matematiğe hoş geldin. Trigonometrinin otuz sekizinci dersiyle beraberiz. Bu dersimizde toplam fark formüllerinin son dersini kotanjantı işleyeceğiz ve bu şekilde toplam fark formüllerini bitireceğiz. Ondan sonra yarım açı formülleri var. Ondan sonra e, trigonometrik denklemler var ve bu şekilde trigonometriyi de tamamıyla arkadaşlar bitirmiş olacağız. O zaman hemen dersimize geçelim. İlk önce arkadaşlar kotanjant formülü aslında var ama biz onu kullanmıyoruz. Onun için onun formülünü de ben vermeyeceğim. Ben şahsen hiç kullanmıyorum. Hepsini nereden yapıyorum? Hepsini arkadaşlar tanjant formülüyle yapıyorum. Çünkü kotanjant alfa artı beta bir bölü tanjant alfa artı beta'ya eşittir. Benzer şekilde kotanjant alfa eksi beta bir bölü tanjant alfa eksi beta'ya eşittir. Yani çarpmaya göre tersidir. Örneğin kotanjant x'i istedi. Sen tanjant x'i bulacaksın. iki mi buldu? bir bölü iki'yi alacaksın. Eksi beş mi buldu? Eksi bir bölü beşi alacaksın. Peki. Şimdi buraya baktığımız zaman aslında arkadaşlar nedir? Bir kotanjant formülüdür. Ama ben bunu arkadaşlar bak nasıl çözüyorum? Şu şekilde çözüyorum. Yani hadi uzattınız falan demeyin arkadaşlar. Kotanjantı ayrı bir şekilde hani ezberlemenize gerek yok. Ben buna ne diyorum? A diyorum. Bunu ters çevireyim. Yani bir bölü A, bak bir bölü A neye eşit olacaktır? Ben A'yı arıyorum bak. Ters çevir. Kotanjant on eksi kotanjant yetmiş bölü bir artı, bak bir artı kotanjant on çarpı kotanjant yetmiş yazabilirim. Peki bir bölü A ifadesi neye eşit oldu? Bak kotanjant on yerine tümler açılardan birinin kotanjantı diğerinin tanjantına eşittir. Yani nedir? Tanjant seksene eşittir. Eksi tanjant neye eşittir? yirmiye eşittir. Bölü bir artı tabi o da tanjant seksen çarpı e, tanjant nedir arkadaşlar? yirmi. İşte bir bölü A tanjantın fark formülü değil midir? Yani tanjant altmış seksen eksi seksen eksi yirmiden o da tanjant altmış yapacaktır. Tanjant altmış yapacaktır. Ve bir bölü A tabi bir bölü A eşittir arkadaşlar karekök üç. Dolayısıyla A'yı buluyorduk. A. A'yı yalnız bırakmak için yerlerini değiştir. bir bölü karekök üç olacaktır. Veya bunun eşleneği kök üç bölü üç yapacaktır arkadaşlar. Kök üç bölü üç cevabımız A şıkkı. Arkadaşlar bak kotanjantı istiyor değil mi? O zaman ben tanjantı arıyorum. Tanjant, tanjant x eksi y eşittir ne olur? Tanjant x Eksi tanjant y bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant y arkadaşlar. Tanjant x neye eşittir? Vermiş mi? Yok. Kotanjant x neye eşittir? bir bölü iki. O zaman tanjant x'in iki olduğunu söyleyebilirim. Zaten tanjant y'yi de burada vermiş. Tanjant y'yi de burada dört olarak vermiş. Peki tanjant x kaç? iki eksi tanjant y kaç? dört bölü bir artı bunların çarpımları. iki çarpı dört. Yani iki eksi dört eksi iki bölü sekiz, o da dokuz eksi iki bölü dokuz yapacaktır. Ama ben neyi buldum? Tanjantı buldum. Bak tanjant x eksi y eksi iki bölü dokuzdur. Peki bunun kotanjantı ne olur? Bak bunun kotanjantı ne olur? Ters çevir. Eksi kalır. Eksi dokuz bölü iki yapacaktır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Bak bu şekilde. Yine benzer şekilde arkadaşlar. Bak kotanjant x'i istiyor. X'e nasıl ulaşırım ben? X'e işte şuradan ulaşırım. Ben bunlardan bir tanesine alfa diyeyim. Diğerine beta diyeyim. Bir tam açı yani x artı alfa artı beta'nın yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Amacım x'e ulaşmak. X eşittir yüz seksen eksi alfa artı beta. Alfa artı beta. Peki benden ne istiyor? Kotanjantı istiyor. O zaman her tarafın kotanjantını alayım. Kotanjant x eşittir kotanjant yüz seksen eksi alfa artı beta. Peki buradan arkadaşlar yüz seksen, bak yüz seksen eksi alfa artı beta hangi bölgeye denk geliyor? İkinci bölgeye denk gelir. İkinci bölgede kotanjant eksi olduğu için ve yüz seksende fonksiyon değişmediği için bu kotanjant neye eşit olacaktır? Alfa artı beta'ya eşit olacaktır. Benden istediği bak bu yani kotanjant x eksi kotanjant alfa artı beta. Bu kalsın. Bak şu kalsın. Ben e, neyi bulacağım? Tanjant alfa artı beta'yı bulacağım. Bunun da formülü tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi bunların çarpımı. Tanjant alfa çarpı tanjant beta eşittir. Tanjant alfa geliyorum bak karşı bölü komşu üç bölü dört artı tanjant beta karşı bölü komşu beş bölü dört bölü bir eksi bunların çarpımı üç bölü dört çarpı beş bölü dört. Evet. Burası arkadaşlar ne yapacaktır? üç, beş daha sekiz bölü dört iki yapacaktır. iki bölü burada da bir eksi on beş bölü on altıdan o da eşittir. iki bölü arkadaşlar on altıdan on beş çıkarsa bir bölü on altı ve o da eşittir. Ters çevir otuz iki. Ben neyi otuz iki buldum? Şuraya geleyim.
Tanjant alfa artı beta'yı ben otuz iki buldum. Ancak benden bana ne lazım? Eksi kotanjant lazım. Yani kotanjant alfa artı beta bunun çarpmaya göre tersi değil midir? bir bölü otuz ikidir ve bunun eksilisi arkadaşlar. Eksi başa eksi de alırsam burası ne olacaktır? Eksi bir bölü otuz iki olur. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Arkadaşlar bu da e, güzel bir soru. Daha önceki konularla bağlantılı olan bir sorudur. Tanjant alfa artı beta'yı istiyor. Ben onu yazayım ilk önce. Tanjant alfa artı beta eşittir tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi bunların çarpımları tanjant alfa çarpı tanjant beta eşittir. Peki tanjant alfa ne? Arkadaşlar trigonometrik fonksiyonlardan bir tanesinin oranını ben biliyorsam, değerini biliyorsam diğerlerini ben bulabilirim. Nasıl bulacağım? Tabii ki de dik üçgen yardımıyla. Biz bunu çok söyledik arkadaşlar ve bunlarla ilgili sorularda çok çözdük. İki tane dik üçgen çiziyorum. Niye? Çünkü iki tane açım var benim. X ve Y. Evet, iki tane dik üçgenimi ben çizdim. Açılarımızı yerleştirelim. X ve şurası da arkadaşlar Y. X ve Y. Evet, ben X, Y. Şurası arkadaşlar e, tanjant X artı Y'dir. Burası X, Y, X, Y. Ben alfa beta yazmışım. Fark eden bir şey yok da. X ve Y. Peki. Şimdi sinüs x bir bölü arkadaşlar kök on. O zaman karşı bölü hipotenüs bir bölü karekök on. Ben burayı nasıl bulacağım? Evet. on olması için burası evet üç olması lazım. dokuz, bir daha on karekök içinde. Benzer şekilde y'yi de bak bu işaretlere hiç e, dikkat etmeden, işaretleri dikkate almadan yerleştiriyorum. bir bölü evet komşu bölü hipotenüs bir bölü karekök on yedi. Burası da ne olacaktır? dört olacaktır. dördün karesi on altı, birin karesi bir, on altı bir daha on yedi, karekök on yedi olacaktır. Bunun karesini aldığım zaman bunlara eşit olacak. Pisagor bağıntısından. Şimdi arkadaşlar e, bana ne lazım? Tanjantları lazım. Yani gelip burada as, burada yazayım bak. Burada yazayım. Tanjant x artı tanjant y, tekrar yazayım arkadaşlar. bir eksi tanjant x çarpı tanjant y. Bana tanjant x ve tanjant y lazım. Bak tanjant x değeri nerede? Burada. Artı mı eksi mi? Bak bir bölü üçtür. Artı mı eksi mi? Şimdi ona bakacağım. Neye göre ben bunu tayin edeceğim? Tabii ki de bulunmuş olduğu bölgeye göre. X hangi bölgede? X burada baktığım zaman doksan ile yüz seksen, yani ikinci bölge. İkinci bölgede tanjantın işareti tabii ki de eksidir. O zaman eksi alıyorum. Peki tanjant y de lazım bana. Tanjant y bakıyorum dört bölü bir. dört bölü bir yani dört. Ama işarete bakıyorum.
Evet, x burası y olacak arkadaşlar. Peki y hangi bölgede baktığımız zaman yüz seksen iki yüz yetmiş, yani üçüncü bölge, üçüncü bölgede, üçüncü bölgede tanjant artıdır arkadaşlar. Onun için bunun işareti ne olacaktır? Artı olacaktır. Hemen gelip yerine yazıyorum. Tanjant x eksi bir bölü üç artı tanjant y dört bölü bir eksi bunların çarpımları eksi eksi burası artı yapayım bir bölü üç çarpı ne olacaktır? dört olacaktır arkadaşlar. Peki buradan ne olur? üç kere dört on iki. on iki e, eksi bir on bir bölü üç bölü arkadaşlar. Burası da ne olacaktır? üç dört daha yedi yedi bölü üç yapacaktır. Şunlar sadeleşirse evet on bir bölü yedi arkadaşlar yapacaktır ki cevap şıklarımızda tabii öyle bir şey yok. Çünkü bunları herhalde şey yaptık. Bakayım hata bir şey, bir şey, bir hata yaptık mı? X artı y tanjant x artı tanjant y bir eksi tanjant x çarpı tanjant y formülde bir şey yok. X tanjant x arkadaşlar evet bu ikinci bölgede olduğu için tanjantı ne olacaktır? Ee, negatif olacaktır. bir bölü üç nasıl yerleştirdik? bir bölü kök on üç dokuz bir daha on, evet doğru. Şurası da bir bölü on yedi kosinüsü tamam. O zaman on altı on yedi tamam, o da doğru. Evet. Peki cevabımız arkadaşlar on bir bölü yedi olacaktır. Son soru herhalde arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. Şimdi tanjant otuz beş x'miş, kotanjant on. Kotanjant on değeri, bak kotanjant on değeri neye eşittir acaba? Kotanjant on tanjant arkadaşlar seksene eşittir. Bak tanjant seksen. Peki bak burada otuz beş var. Ben nasıl? Bunun iki katı falan olsaydı ben e, yarım açı formüllerini kullanacaktım ama şöyle yapacağım. Tanjant sekseni arıyorum. Tanjant seksen tanjant kırk beş ile, çünkü özel bir açıdır ya, kırk beş ile otuz beşin derecenin neyidir? Toplamıdır. O zaman ben buradan toplam arkadaşlar tanjant toplam formülünü uygulayalım. Tanjant kırk beş artı tanjant otuz beş bölü bir eksi tanjant kırk beş çarpı tanjant otuz beş. Peki tanjant kırk beşin bir olduğunu biliyoruz. Artı tanjant otuz beşin de zaten arkadaşlar x olduğunu bize söylemiş. bir eksi bunların çarpımı bir çarpı x. Dolayısıyla bir artı x bölü bir eksi x bizim aradığımız sorumuzun cevabı olacak ki cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.